Abi bu nasıl krampon? Hamza vursana ayağını yere. Buna yirmi lira istiyorlar. beş lira ver lan.
Bağırma, atacaklar.
Adamın da
Burası bizim Bernabeu. Buradan attırma bizi.
böyle bana bahis. Dur dur.
Alkışlamadı adam zaten alkışlı.
Abi kundura vermiş.
Krampon dışı kokuyor. Gelmedi mi yeni sezon formalar ya?
Al.
Eee Metospor Burada.
Forması nerede? Burada. Sektir ya.
<laughs> Sektir dedi, ver topu.
Hop hop.
İkili mücadele denir buna. Vücut çalımı at.
Döndü Sabri.
Bana bir çalım at. Geçen sefer sözümü bitirememiştim.
Tamam abi.
yüz bin dolar.
Hop.
Oy.
Denizlerde
yüz elli bin dolar gidecek hastane masrafına. Mutlu musun? Metospor forması nerede abi?
Orada bana bunu.
Hangi formayı giy?
Hangi videoyu izledin?
Sen bu formalara bakmıyor musun abi? Her sene bir o rengi.
Heriflere malzeme veriyoruz ya.
Krampon desen Allah'ım kendimizi.
Açık havada kokuyor.
Harbiden bunlar ne kanka?
Peki Umutcan ya o penaltıda çıkmasaydı? Hamza niye sağa vurmadı peki?
Video çekmeyi çekmeyi unutmuşsun.
O yaşlanıyor.
O seni. Aynı şeyi yapıp durma ya.
Kardeş sizin duygularınız ölmüş. Ananızı s-
Hep mi beni bulur lan?
Yapabiliyor musun?
Yapıyorum.
Niye <laughs> belini kolunu koyuyor? Benim iki tane ruhsatlı silahım var. Yerden yolla bak, hareketi izle. Kardeşim maçta kurtaramıyor o.
Kamera.
Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün Dünya Kupası'ndaki imkansız goller atacağız lan! Ananı bacını.
Eyvah eyvah. Oyuncular ilk müdahale yapmaya çalışıyor.
Çok seviyorsunuz bu seriyi, hatta geçen bölüme yüz bin like istemiştim, yüz dört bin like gelmiş dört ay içerisinde. Ellerinize sağlık diyorum, istediğimiz like geldiği için de sözümüzü bugün tutuyoruz ve imkansız... Anan...
Ay ananın ama.
Çok sert geldi.
Penaltı, penaltı.
İnşallah önemli bir şey yoktur.
Topu beyaz noktaya bıraktı. Topun gerisinde sol ayaklı bir oyuncu. Nefesler tutuldu.
Kanka bu kadar da ayaksız.
Panenka denedim, Panenka. Panenka gelmiş ya Fenerbahçe, sırf onun için Fenerbahçe camiası beni kabul etti. Seni Kamil Koç'tan siz...
Kamil Koç, ben ne yaptım abi?
Başlamadan önce yeni sezon... Oğlum siz duramıyorsunuz mu ya?
Duramıyoruz. Aa! Kanka.
Faul.
Zık. Hop.
Oy!
Fazla zıplarsan böyle olur.
Deplasman formamız olarak sarı bir formayı tercih ettik. Türk bayrağımız eklendi. Şanlı kanlı.
Biri geliyor.
Biri kim abi?
Paris'in hocası geliyor.
Paris Saint-Germain Guardiola mı? Hocam merhabalar.
Merhabalar, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yetenek avcısı mıyız?
Tabii.
Gördünüz, beğendiniz beni. Hemen takımı alacağım.
Ee, hemen. Ne yapıyoruz şimdi burada?
Pele mele dalgası. <laughs> Pele golleri atacağız. Yeni sezon formamızı bir tanıtalım. Metorium'da satışa çıkacak yakında. Umarım. Bilmiyoruz ki. Dükkan açmak <laughs> lazım Bakırköy meydan.
Deplasman olduğu için zıt renkler tercih ettik. <laughs> Size ne ki? Ama bir sponsorumuz var. Onu bu video formamıza basacağım. Bugüne kadar formalarımıza hiçbir reklama yer vermedik ama sağlam para geldi aga, mecbur. Geliyor. Hazır mıyız? Yapışmıyor ama. Hazırsanız resmi sponsorumuz.
Oo.
Kaç para verdi?
elli milyar.
elli bin olmasın ya.
Yok elli milyar.
Kenya'ya değil Konya'ya gel. Son zamanlarda biliyorsunuz böyle bir olay oldu. Biz de bir gönderme yapalım dedik. Nasıl?
Yapmış mıyım?
Kendinize bir alkış. <laughs> Yine ekiple beraber sahadayız.
Alkış.
Burası dediğim gibi bizim mabedimiz oldu artık.
Yine bizi köpek ettin.
Paris Saint Germain taraftar grubu. Birbirinden imkansız golleri deneyeceğiz. Bugün bakalım atabilecek miyiz? O kadar kolay mı? Her video anlattırma. Dördüncü bölüm oldu. Hakimsiniz diye düşünüyorum. Hakimi de Paris Saint Germain'de. Savcı da var. Son bölümde bir karar almıştık arkadaşlar. Artık kaleci görmeyecek golleri. Çünkü ona göre pozisyon alıyor. Gidiyor anasına babasına evde hava atıyor. Kurtardım gol diye.
Videoları izlettiriyor.
Ha, üç tane de milf kadınla birlikte olmuş. Milför. Hatırla oğul.
Bayrampaşa'yı.
Bakalım bu bölüm nasıl goller bizi bekliyor. İlk golle başlıyoruz. Dört bölümdür nasıl yapmaya çalışmadık bilmiyorum. Dünyanın en imkansız golü bence. Üstü yok.
O FIFA golü.
FIFA golü mü?
Ha, gerçek değil o.
Yok la P E S on üç golü. Oyunda bile yapamazsın.
Gerçekte yapmışlar ama.
Yapmamış mı o? Ben niye böyle bir paranoya yaşıyorum? İzle bak, sen bana ara pasını çıkardı. Ben koştum hiç durmadan. Zınk buradan. Bakma kardeş. Gidecek bekleyecek şurada.
Ya piç miydi?
İlla söylettiriyor. Gidecek sonra burayı koruyacak. Hazırsanız başlayalım. Bu arada Carlos hangi bacak?
Sol. Sol.
Ben hangi bacak?
Sağ.
Sol. Ananı.
Sol.
Kaç bölümdür sol ayakla ben burada şut çekiyorum.
Sen solda değilsin, sağda değilsin. Senin ayağın yok. Kazmasın sen.
O yaşlanıyor. Golü anladınız değil mi?
Anladık.
Ben koşuyorum, atıyorsunuz, ben orada. Oğlum mümkün değil gibi ama.
Bir saniye kanal şakası.
Furkan koşu yolu mu? Koşu yolu dedim ya, şimdi bu gider Kadıköy koşu yoluna atar. Güzel bir pas bekliyorum, yakala golü Fatih. Çünkü ilk denemede yapacağım büyük ihtimal. Başla. Ya Umut sen versene pas. Pas verebilen adam yok ki bak.
Ben vereyim.
Fatih geç sen ver pas. Bunlar veremeyecek belli. Pas verecek adamın kombini kes. Bu ne kardeşim, niye böyle bir şey yaptın?
Bubble bubble gum.
Tamam.
Hafif havadan at.
Sana gelsin double time.
Attı.
Aynısını bir daha açıyorsun. Benim hatam, özür dilerim. Kendinize bir hakkı.
Önüne pardon reis. At onu. Pardon reis.
Umut sen geçsene kardeşim. Kombinini s**eyim, bu ne ya? Topu içeri çal aman. Ya ya çıkma ya. Bir hocam atsın pas. Bir pası keselim.
Ama hocam.
Hangi takımsın?
Metospor.
O hangi? Hayır, ikinci ligde değil mi?
Yok hocam, Süper Lig.
Biz bunu nasıl yapacağız ya? O yüzden işte Roberto Carlos Sivasspor'a düştü. Böyle gol mü atılır? Kanka yok ya. Yolla.
Tam çizgi al.
Aha. Bir de o kaleden açılırsan.
Sana ne lan?
Ava'ya gidiyoruz, açılmaya korkuyorsun bize.
Sana ne lan?
Umut lütfen. Güzel bir pas. Asıl olay pas. Olay sensin Umut. Her şey senin için. Ananı bacı. Olay krampon. Şimdi ben vurdum ya. Al. Tek şutluk krampon.
Ya kardeşim şuna bakar mısın?
Şimdi mi oldu?
Bunun her yeri patlak.
Tamam da sen burunla vurma. Trivela vurayım dedim. Burada açılmış, kurban olayım.
Krampon elli lira ne bekliyor? beş yüz maç oyunu oynamayı mı bekliyor?
Bir maç oynasam yeter. Krampona rağmen, soğuk hava koşullarına rağmen bugün bu golü atacağım ve ülkeme bunu getireceğim. Bu şerefi. Rahatsız mı oldun? Vatan haini. Gözümü kapadı. Bunu bence Carlos atmadı.
Tek de atarım.
Tek de atarsan araç senin.
Yemin et ama ben ben sağ taraf.
Buradan notere gitme. Bu çocuğu bak, bu karnetim. Atamazsan şu kramponun içini koklarsın. Bir dakika. O oksijen cihazı gibi.
Oo! Tamam okey sen at. Pasa bak kanka.
Pas değil de bu ya.
Bu ne kanka?
Pastı. Şimdi geliyor pas.
Tamam. Ya.
Kardeşim her şeyi de bizden beklemeyin. Bir kalk, göğüs kontrol et.
Adam şuradan vur.
Tamam. Tamam kardeş. Aha kanka bu bana gelse şu pas yirmi otuz tane at.
Bu ne? Buradan vur.
Kanka şunu atan da Türkiye'de ilk adam lan. Atamadı. Pas on numara değil miydi hocam?
Pas güzel.
Mertcan var Paris Saint Germain'de.
Hayırlı olsun.
Kaybettin agam. Kokla. Gel gel hayır.
Maçtan sonra hayır.
From İtalya. Hamza geçmiş. Ne oldu lan?
Meto iyi misin Meto?
Ronaldo ya his
Kanka ayağım böyle kaldı, sıkıntı olma. Neymar'ın bilek gibi şişti ayağım. Tut her şeyi tut. Aa! Aha. Hemen uzan. Yat. O. Son kurş. Gelmezse kafama tek kurş. Allah belanı.
Ben ne yaptım lan?
Vallahi bala göt.
Roberto Carlos.
O an bala gör. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı zorlanıyoruz. Ayağım böyle kaldı. Zaten izleyen ortopedisyenler varsa anlarlar. Ben kendim yapmıyorum. Daha fazla bu serinin devamı için yüz elli bin like istiyorum sizden. yüz elli bin like haftaya gelirse haftaya. Gelmezse de o şansı attı, ben tekniğimle atacağım hocam.
Kime kalmış?
Ve susturacağım. Mbappe ile görüştünüz mü?
Hangisini istiyorsun?
Hangi Mbappe? Onunla görüştünüz.
Tabii ki.
Ne dedi?
Şöyle oluyor, biz Fransa'ya gidiyoruz her sene.
Ciddi.
Tabii Türkiye.
Ben şakasına sordum. Siz cidden Paris Saint-Germain?
Yok yalan. Ondan sonra gittiniz mi Fransa'ya hiç?
Yok. Ben burada karşılaşam hiç aklıma gelmez. Cidden altı yapayım. Ben şey sanıyordum. Atkı asarlar yalandan öyle sandım.
Yalandan.
O zaman Mbappe'ye bir alkış alalım. Hamza çok büyük hayranı.
Sana o zaman bak gel.
Gel sor abine sor.
Hayır.
Mbappe'nin bak imzalı formu. Geçen kampımızdaki ödüller Neymar. Gözükmüyor ki hocam burada.
Neymar, Mbappe, Messi hepsinin imzalı fotoğrafı.
Gözükmüyor mu? Şimdi hepsiyle var da ben paylaşmıyorum.
Keşke sen olsaydın.
Mesela bak burada ödüllerimizi dağıttık. En iyi kız sporcu görüyor musun? Messi. Tesisi gezdireyim dedimse yok dedin.
Yok demedik hocam, geleceğiz. Carlos'u halledelim gelelim. Hamza nasıl mutlu oldu piç. Sırf o yüzden kalecilik yapacak ya.
Şimdi daha çok tutacak. Evet.
Hocam almayın bunu.
Mbappe! O kulübe ya gitmeseydi mimleri çıkar.
Metospor başkanı nasıl Paris'e transfer olabilir? Nasıl bir saçmalık sonra?
Takımı sattı oğlum. Bir Messi'ye sattın lan bizi.
Çıkart lan formayı.
Kanka Messi şurada gelse.
Bence direkt ağzına alır.
Niye öyle bir şey yapsın oğlum?
Alır.
Bu golü atabildim ben ya. Çok soğukkanlı kalınca atıyorum. Heyecan yapmamam lazım. Tek odaklanmam gereken şey tekniği. Futbolu kafaya taksaydım zaten. Ne Messi ne Mbappe hiçbir konuşulmaz. Bir gol daha atalım. Telefon nerede?
Müşteride.
Kolaydı ya. Faso fuso bir gol. Roberto kanka boş ver. Sıradaki golümüz yine Brezilya'dan. Çok kolay kanka ya. Buna göre cidden kolay.
Evet.
Bir de fark ettiniz mi? Hep böyle antin kuntin şeyler Brezilya'dan çıkıyor.
Çünkü çok iyiler.
İyiyse cami yaptırsın. Sen bana yolluyorsun, ben kaldırıyorum. Senden tek bir isteğim var. Richarlison yaz bunu. Her şey senin içinde. Yolla.
Richarlison yap bunu hadi.
Tamam bir daha açılsın bakayım. Savunma attı görsün.
Kaldır.
Ya. Ya. Ana.
Onu bile atamıyor.
<laughs>
Böyle atlıyor.
Bak dedim bu kolaydı. Hep yaptığımız şey. Ben küçükken bunu yaparken kafamı kaldırım taşına vurdum. Şurada bak görüyor musun? Her şutta bir yer açılıyor, yarılıyor. Şimdi bak buraya gitti.
Şöyle oynamak istiyorum bu saatten sonra.
İlk görüştünüz hocam Mbappe. Sizin hiç diyaloğunuz olmadı mı?
Oldu tabii canım.
Ya mesela ne dedi?
Ne yapıyorsunuz?
Hocam bana Messi forması hediye eder misin?
Tabii ki de. Hemen.
O kabul etti.
Ama Messi getir. Neymiş ya? Ben inanmıyordum ya. Şaka yapıyordu sandım. Hamza bunları görmesin. Ama çocuk için bunlar. Adamların altyapısının bile ofisine bak. Bizim kulübün şeyi yok. Top yok. <laughs> Vallahi ya Metospor'un daha bir topu yok.
Alalım.
Alacaksınız mı?
Ben her zaman Türk futboluna yardımcı olmayı...
Helal olsun. Tebrikler.
Mertcan abi nereye?
Birazdan geliyorum. Şunları atayım. Siz televizyon izleyin.
Biz gidip geleceğiz.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
doksana girse işte anladım. Bir Fransa'ya gidip geldik. Hoca bana diyor ki Fransa'ya gittim. Gidecektim de düz yürüsek bile.
Fransa bizi istemiyor.
İkinci golü müthiş yazdım. Çok klas yazdım. Tekte yazdım.
Arkadan biri izliyor.
Kardeşim izleme. Sıradaki golümüze bakıyoruz. Forlan'ın. Bu zor bak. Yere sektirip kaleyi tutturmak zor. Forlan nereden geliyor biliyor musun?
Nereden?
Eskiden Facebook'ta for verilirdi. Mesela for annem, for Furkan. For versene anın. Yok olmadı. <laughs> Vallahi ilk kez utandım. Koyma kanka.
Herkes sessiz olsun, size de geçiyordu ya.
Tamam çok utandım. Nasıl böyle bir hataya düştüm bilmiyorum. Tabii sizin gibi güzel insanların karşısında olunca.
Heyecan olur.
Bıraksınız dağılıyorsun.
Umut oradan açıyor ya da Furkan. Gelişine direkt hiç kontrol etmeden yere sektirip atıyorum. üç deneme falan sürer bu ya büyük ihtimal. Kanka düzgün atar mısın? Ananı.
Sekmedi kanka, boşuna sevinme.
O değil ki olay.
O öyle atmış, ben böyle attım. Herkesin bir tarzı var.
Ya o zaman normal bu.
Ben artık şöyle bir taktik izliyorum. Kırmızı kart değsem açılan kaleciye ben taban girerim. Oh.
Ben yapma. Arkadan Ramos vardı. Öldük onu diye.
Emir abi o.
Kamera baba.
Evet, Furkan ortaya açıyor. Mertcan geldi.
Kardeşim altmış bir kromozom mu? Aha.
Yere vursana, çarpsana şunu.
O öyle atmış. Ben böyle. Çocuklar her şey sizin için.
Sen oraya kaçan toplar atsana Furkan direkt.
Hadi top toplayıcı çabuk geç oraya.
Al. Biraz yerden. Göbek hiza. Ah ananı. Bu çok kolay gözüküyordu aslında.
Tamam.
Ben bu golde sayarım agam. Kim ne derse desin ben topukçuyum. Yere sekti ve kaleye girdi mi? Bitti.
Girdi.
Sıradaki golümüz bak siyah beyaz. Kanka ben bunu biliyorum. Pele'nin efsane goldür Dünya Kupası'ndan yine. Gene Brezilya'da Antin Kunti. üç adam geçecek. Şeyin gelmesi lazım işte. üç adam ya. Esergenler olsa. Tabii sizin gibi güzel insanların önünde bunu yapınca.
Duraksıyorsunuz, dağılıyor.
Bunlar da sırık gibi ya.
Ya ne olacak?
Çok uzun boyları.
Şunu yapacaksın alt üstü. Top şurada şöyle. Zık atacaksın diğerine.
Aranız çok açık değil. Böyle yapacağım.
Da sen bileceksin abi.
Yaparsın be oğlum, hafif vur.
Geç defansa. Kanka öyle bitişik bagaj kuram.
Abi ebenin amı.
Fazla kolay. Anne! Hadi. Bunlar Harut'la Marut gibi üstüme koş.
Hacivat Karagöz.
Orada ne yapacak?
Üstüme koşmayın.
Ama şurada başla şöyle.
Hadi.
Geçtim işte.
Burada Pele boş bir adam değilmiş.
Abi bir insan bu kadar yorulamaz.
O ayı var diye bir tane.
Görüyor musun ayı? Ciddi savunma.
Tamam ha.
Kanka bu mümkün değil. Durmayı bilmiyoruz. Böyle mi duruyor savunma?
İstediği kadar dursun yine geçemiyor adam.
Taktiksel savunma yapıyor. Böyle yap. Zıpla kafa topuna kal. Ha, ben de mi ciddi oynuyorum?
Bunu mu istiyorsunuz yani?
Geçti. E maç yapak koyayım.
Oo geç.
Geçti.
Ye lan.
Ama geçtim bu arada.
Geçtim.
Hatırla bakayım, çocukken hiç başka bir yerde uyandın mı?
Boşuna yorma kendini. Hatırlamıyor işte.
Bir yatsan abi gel.
Dili kaçtı boğazına. İnşallah önemli bir şey yoktur.
Bunda sıkıntı yok.
Ya manyak bu adam.
Kafa topuna kalktım.
Aynen kanka.
Hayalleri olan insanlar yorulmaz.
Ne hayalim var? yirmi dört yaşındasın futbolla ilgili.
Lewandowski kaç yaşında?
otuz dört.
Hala Ballon d'Or kovalıyor geri.
Geri zekalı diyecek.
Ya demedim. Davada açamazsın Levo. Twitch'çi değil Lewandowski piçi. on senem var. Kendimi geliştirebilirim.
Tamam doğrusun, haklısın. Gelişebilir.
Real Madrid'e gidersen dersin abi bir kere geleyim.
Hadi. Oo, oo.
Yeter ya. Bakıyor suratıma. Bana gelmiş diyorsun.
Basat mı satıyor?
Hakeme gidiyorum. Bana küfür ediyor. Ananı sikerim diyor.
Bu kadar ayaksız olunmaz ya.
Kanka bu paytak mı?
Adam böyle yürüyor zaten.
Peltek de ben paytak da ben niye yaşıyorum?
Ben deneyeyim mi ya?
Gel dene.
Gel bak. Hop attın. Hop geldin.
Bak anladın mı?
Tanrı'nın eli.
Salak gibi böyle bakıyor.
Başka ne yapmamı bekliyorsun? Ay top geliyor, çekileyim mi diyeyim?
O zaman
Tamam kanka. Sen savunma attı. Sen de sikiş attayım gel.
Ne oldu?
Gel bravo.
Kamera baba.
Kanalını da çağır.
Aha!
O golden daha iyiydi, kafayla bitir. Hadi gel hızlıca bak, çocuklar bekliyor. O yarım saate çıkacağız. Alkış. Taraftar grubu.
Abi videodan sonra çocuklarla maç.
Allah aşkına yapak.
Allah.
Eve geç gidek ne olur.
Olmaz.
Bizi evde inek beklemiyor.
Aslan bekliyor. Sıradaki golümüz George Hacı ve Kolombiya. Bu Galatasaray'daki Hacı mı?
Evet.
Evet.
Onu nasıl attın Hacı ya? Kaleci sen öndesin. Ben buradan havadan yolluyorum. İstediğin gibi geri koşarak tutabilirsin. Yakalayabilirsen. Sana taktiği söylüyorum. Hızlı gidecek, yavaş düşecek.
O nasıl olacak?
İzle. Hadi. Onu doksana girse var ya. Ayakkabı sıkıntı. Geldim. Aha.
Oho! Tribi.
Falsoyu gördün mü?
Vallahi gördüm, helal olsun.
Düşünerek atacağım, bekle.
Hatırla oğlum, Bayrampaşa'yı.
Tam doksan. Hadi.
Oha!
Lastik suyu oldu. Sizin için her şey sizin için.
Hadi eyvallah.
Suya bak, yamuk yumuk. Paris Saint-Germain beni o yüzden aldı o zaman. Ronaldo morali bozayım diye. O gerçek dedim, toka açtık artık bitti. Ben yarın Fransa'ya giderim ama.
Bitti kanka, sen tarihtesin.
Ama sıradaki gol. Bak bu Türk.
Aa.
Kim bu?
İlhan Mansız efsane bir altın gol.
İlhan Mansız'ın attığı gol. Bu bayağı zor. Havadan geliyor. Yönü böyle çeviriyor. Ben şu an İlhan Mansız atıyorsun havadan bitiriyorum, tamam mı?
Tam ayağına.
Tam ayağıma.
Ah.
Babam ayağıma la. Geri gideceğim, bu bekliyor arkamda.
Ah.
Bir daha çok güzel. Anladın mı yapmak istediğim?
Voley mi?
Keşke voley olsa diyeceksin. Tele voley.
Öne gel, sol köşeye at.
Niye söylüyor adam hangi köşeye atacağım? Siz de iş yapanın anasını s**.
Kanka biz
Tatmin olamadım ya. Sevinesim gelmedi yani. Bir daha.
bir daha at. Bir daha at.
Şimdi değil, biraz. Oy!
Ka uçtu a**ına koyayım.
Uçtu mu o? Orospu.
Anladım ben seni. Sen doksan hedefli.
Keşke doksan olsa. Her şey sizin için. Aha son gol.
Son gol mü?
Son olsun kanka.
<laughs> Bu son olsun.
Çok ikonik bir gol. Mbappe dalgayla atıyor. Bu en korkuncu biliyor musun? Bu salaklar sert vurur. Golleri yiyince benim sıfat. Orta açıyorsun, dalgayla bitiriyor. Aç. Kanka. Kafaya bile kalkamam bunu. Buramla çıkacağım.
Kanka o.
Kanka.
Keşke o kadar uzun olsa. Öyle vurabilsem ama.
Ya cesaret edemiyorum. İçeri kıstı. Tam yollu şu an vurgu. Kanka çok zor. En zoru bu.
Bak bak bak.
Penis kafesiniz yok mu yanında? Ben evde unutmuşum.
Ben de evde.
Aç. O yükselmemiş. Hazreti İsa olmam lazım. O da mümkün değil. Bir tane.
Onu bile atamadım.
Şey, nereye gittin çektin topu? Gol oldu kanka.
Buranla vurdun oğlum.
Evet ama gol oldu.
Bacağınla vurdun.
Golü çektin mi?
Çekmedim de bacağınla vurdun.
Zaten onun şurasıyla vuruyor.
Tamam kanka düşün şimdi televizyonda ama Paris Saint-Germain Real Madrid. Spiker diyor ki nasıl olsa ayağıyla vurdu diyor, göstermiyoruz gol. İlk tepki.
Ananızın amına koyayım.
Halkın tepkisidir sana. Kanka göbekten geç. Maradona'nın yaşlı hali gibiyim oğlum, baksana göbek. Maradona götünü açıp dans ediyordu ya.
Bir şey mi var?
Yanında kadınlar var.
Evet, sürücü için.
Şimdi Maradona'ymış yapıştır.
O gol! Gol!
Of of, çok kötü düşmüş.
Sesi duydunuz mu?
Evet evet bu gole değer ama. Bu gole değer.
Benimkileri veririm sana.
Galiba ben artık erkek değilim.
Travesti.
Arabadan atladı. Mı patladı?
Sağlık ekibini çağırın çabuk.
Şu anda sağlık görevlilerinin müdahalesi.
Bu kadar değil mi gol? Daha yok.
Var.
Ronaldo'nun şu golünü denemedik. Hızlıca deneyelim bak. Çok klas. Ensesinde tutuyor, önüne alıp devam ediyor. Messi'nin de golünü bulacaktık ama Dünya Kupası'nda penaltı hariç yok gol. Değil mi kardeşim, bak nasıl güldü. Messi'ci misin? Messi'ci misin? Ronaldo'cusun, alkış. Süpersiniz. Gel. Ama ensemde tuttu.
Nasıl ya?
Abicim ilk önce kaleciyi geçiyor, sonra kafanda duruyor.
Hayır, kaleciyi öyle geçiyor.
Kafasının önünden attırıyor önüne.
Tam ama burada değil yani, geçerken kafanda duruyor.
Tamam hadi gel. Aa!
Devam.
Ronaldo artık Müslüman. Icardi de Müslüman.
Mbappe'nin finaldeki golü.
Ben kolay diye almadım.
O gol kolay. Bak şimdi. Hop. Şu gol kolay bir gol mü?
Böyle bir gol yaptık biz ama.
Zor bir gol mü? Umut hemen açsana ya bir tane.
Kolay bir gol mü bu?
Seri ya. Çok sevdiğiniz Mbappe falan hikaye.
Havadan.
Al.
Ceza sahası dışı dedi, al sana.
Hay ananın amına.
Attım şu an. <laughs> Kolay gol.
Mbappe sen misin ama?
Max üç denemeye ben atmıştım bu golü.
Tamam sana da deneyeceğiz. Atamazsam ayaklarımı yalayayım.
Kabul et lan hadi.
Hadi.
Sen de bunları yalayacaksın.
Tamam.
Hii, kanıyor. İyi misin hocam?
Mbappe ananı Paris Saint-Germain kontratımı da yakıyor. Teşekkürler Bernabeu. Gördün mü kolay mıymış?
Hadi senden üçte atacağım diyorsun ya.
Hadi ayaklarımı yalayacaksın. Bu muydu kanka? Bu değil, yemin ederim.
Ağlamadı. Hayır.
Mbappe yattıktan sonra vuruyor.
Tekte. Tekte vururken düşüyor.
Mbappe böyle bir gol atsaydı Ümraniye Spor'a bile giremez. Tamam hadi üç hakkım var hadi.
Mbappe!
Bir saniye tebrik ederim.
Mbappe!
Tamam gel tebrik ediyorum. Adam yolluyor.
Suyu çek, suyu çek.
Bacak kırıldı.
<laughs> Bacağı böyle oldu.
Esnedi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Çok beğendiğiniz için yeni bölümü çekmek istedik. Like'larınız yeterli geldi. Şimdi de yüz elli bin like gelirse beşinci bölümde karşınızda oluruz. Video beğendiyseniz like, beğenmişsiniz like atmayı ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos. Taraftar grubumuza bir alkış. Sahaya atladı. Delimine geliyor. Tamam sakin ol. Dur geleyim, niye burada can çekiyor? O kimin forması la? Maradona. İmzalı Maradona forması.
Gerçek değil.
Abi bu da bizim kaleci. Allah panter gibi.
Nasıl, kaleci mi?
Evet.
Kalecinizden ben daha uzunum, siz düşünün. La bir tane şu çekeyim sana. Okul turnuvasında hissettim kendimi. Ronaldo olsa içim tutardı. Ben varım da oğlum. Kolay mı la, sen söyle Ronaldo'ya bir şey de.
Ne diyeyim abi?
Messi'ye bir şey de.
Kral adam.
Kral adam. O yüzden gol yedin işte. Tamam sen git. Ah, helal olsun.
Helal.
Beyler öpüyorum hepinize.